Arkadaşlar hepinize merhaba. Ee, bugün Furkan arkadaşımızın, Dadaş F C arkadaşımızın bize göndermiş olduğu maçı yorumlayacağız. Kendisi benden e, maçı yorumlamamızı istedi Tarık ve Musa ile alakalı. Ee, söz Tarık'la Musa'da. Hoş geldiniz arkadaşlar.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Ee, öncelikle şunun altını çizmek istiyorum. Furkan Dadaş arkadaşımız bildiğiniz gibi şu anda MyClub'da birinci kendisi. Yani maçını yorumlamak bizim haddimize değil. Biz sadece oyunda nelerin eksi, nelerin artı olduğunu görme amacıyla bir üçüncü göz olarak burada fikirlerimizi belirtmek için buradayız.
Aynen. Ee, bu arada Furkan arkadaşımız bize destekte bulundu. Kanala destekte bulundu. Bu videoyu bizle paylaştı. E, yorumlarımızı dedi, hani bizim yorumlarımızı çok merak ettiği için ben de bu videoyu paylaşma gereği duydum arkadaşımdan. E, naçizane bizim de kendimizi, kendimizle alakalı bir yorum katarız Furkan arkadaşımıza. Artılarını eksilerini söyleriz. E, dilerseniz maça geçelim arkadaşlar.
Evet, maçı ilk defa izliyoruz.
Normalde ş- e, maçı ilk defa izliyoruz ama şu dikkatimi çekti. Rakibi bakmadım ama yani daha önce adını hiç görmediğim bir rakip. Ee, normalde bu tarz böyle oyunun birincilerinin maçını yorumlanması gerektiğinde karşı taraftaki rakibin biraz daha güçlü olması gerektiği taraftarıyım ben ama bakalım nasıl oynuyormuş.
Aynen.
Bakalım nasıl.
Bakalım arkadaşımız nasıl oynayacak Furkan arkadaşımız. Maçını yorumluyorum. Kendisi tabi bu arada Bar- Barcelona seçmiş Furkan arkadaşımız.
Evet,
Şu an MyClub'da birinci kendisi.
evet bir
Maviler Furkan arkadaşımız değil mi?
Aynen, Furkan Barcelona oynuyor.
evet, Rummenigge, Rummenigge döndü.
Oo.
Maguire evi bulamadı şu anda. Rummenigge gidiyor. Çok temiz bir gol.
Güzel gol. Evet.
Tertemiz. Abi orada Mag- Maguire oynatırsa zaten olacağı bu. Cezayı kesmiş.
Maguire evet. Yani ne bileyim ben yürürken Maguire'den daha hızlıyımdır muhtemelen. Maç hızlı başladı. Rijkaard, Patrick Vieira,
Güzel kaçtı.
Yine bomboş.
Lewandowski.
Abi boşluk ne?
Dakika dört savunma galiba. Pazara falan gitti.
Aynen. <clears throat> Yalnız bu arada Furkan rahat oynuyor yani burada.
Güzel gol, temiz gol yani. Furkan'ın Furkan'ın burada oynayışına yorum yapamıyoruz ki.
Rakip
Evet.
Defans sıkıntılı. Rakibin defans sıkıntılı.
durdurdu mu oyunu?
Oyun durdu.
Daha dakika dört.
Evet.
Çok erken durmuş.
Rakibimiz dakika dört.
Erken taktik geliyor rakipten.
Mor Mourinho Edition almış galiba oyunu.
Bekliyoruz.
Bir geçelim şöyle, bir sardıralım.
Rakibimiz dört dakikada evet.
Evet.
Gerekli değişiklikler yapıldı.
Bakalım işe yarayacak mı Tarık Bey?
Bakalım göreceğiz Musa Bey. <clears throat> Ama genelde bu tarz değişiklikler işe yarar.
Ha, Santra, Santra boost, evet,
Bakalım.
Aa, Rummenigge kaçtı.
Evet.
Santra boost, evet.
Kick-off boost. Kick-off boost'tan bir gol.
Burada burada Fur, burada burada Furkan'ın hatası şey.
Bu çok yorumlanacak bir tarafı yok.
Manuel yapmadı herhalde defansı.
Kale, kaleci muhtemelen orada çıklanmasa mandamı tutardı.
Furkan'a iki sıfır olunca bir rahatlama geldi galiba normal olarak.
Aynen.
Evet.
Rehavete kapıldı, rehavete.
Rijkaard orada bir düştü kalktı. Yani tabii oyun birincisi olmanın sorumluluğu olarak bunlar olabilecek şeyler.
Aynen öyle.
Rakip iki bir geride ve takımı full geride.
Pogba.
Ne düşünüyorsun Tarık Bey?
Yani bu şey galiba hani
Benim bildiğim
<clears throat> yani burada bir boşluk ve iki iki.
geride olunca
Hmm.
Ya ben
ne değiş? Rakip iki kişiyle hücum ediyor. Ben hiç beğenmedim oyun tarzını.
rakip biraz şey ya yani korkak böyle.
Eğer maç böyle devam ederse Furkan farka gitmiştir diye düşünüyorum.
Rakip hala full defansta. Maç iki iki.
Evet.
Bakalım ne olacak. Yani iki sıfırdan iki iki çok da iki sıfırdan sonra kastığını düşünmüyorum derken Rummenigge
Ay Rummenigge kaçırdı,
Oha.
direkten döndü.
kaçırdı, kaçırdı.
Evet, rakibimiz evet, kafasını bal tenekesine sokmuş. Dediğim gibi şimdi iki sıfır olduğu durumda yani şimdi adam oyunun birincisi, anladın mı? Biraz daha heyecan lazım ama muhtemelen Oliver Kahn, bakın bir, bir geri, bir geri alabilir misiniz?
Ay kaçırdı, kaçırdı. Bir dakika bir şey diyeceğim. Şurada nasıl kaç? Bir dakika şuradan aldık.
Geri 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 lütfen.
Oliver Kahn,
Nasıl kurtardı buradan anlamadım ben ya. Bak bak bak.
hemen söylüyorum. Şimdi kaleci Oliver Kahn yan yan koşarken ayakları birbirine takılıp düşerken kafasıyla eliyle muhtemelen çarptı ve yanlışlıkla çıkarttı.
Lan.
Çünkü gözlerim kapalıyken Oliver Kahn'dan daha iyi kaleciyim ben.
Onun bile haberi yok kanki. <laughs> Ulan ya Tarık. Neyse.
Rakibin oyun tercihleri çok iyi.
Ee, bu arada Rijkaard güzel.
Rijkaard zurnacı araya girdi.
Oy.
Zurnacı Cennet Mahallesi setinden çıktı, asistini yaptı.
Aynen güzel gol.
Güzel gol, güzel. Temiz.
Güzel gol.
Rakip geriye çekerse olacağı bu.
Aynen.
Rakip mu-, rakip muhtemelen bir diş daha geriye çekilse böyle yeraltı magmaya kadar çekecek takımı.
Oyun birincisi adama alan açıyorsun. Ha, birazcık ileri aldım.
Yani şu an ses, sesimizi duydu, biraz ileri aldı. Oo, çok büyük.
<laughs>
Bu arada bu oo, çok kritik bir hareket. Ortaya aldı rakibimiz.
Ay bak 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 orada Barrios'a bak, güzel müdahale.
Barrios çok güzel araya girdi.
Aynen aynen.
Tertemiz. Küçük bir yere.
Bu arada markaj vermiş beyler e, Lewandowski'ye değil mi?
Evet evet. Levan, orada
Aynen.
Lewandowski iki kişi
Lewandowski'ye bir
İki tane
gitmiş yani.
Levan- Lewandowski'ye bir markaj
markaj var sanki Lewandowski'de. Oo Rummenigge
Yine bir
gördük.
güzel attı.
Lewandowski'yi markajlarsan Rummenigge kaçar.
bomboş.
Evet.
Lewandowski'yi markajlarsan Rummenigge kaçar. Bu oyun rakibin oyun bilgisinin ne kadar zayıf olduğunu gösteriyor.
Aynen. Evet güzel gol attı hakikaten.
dört iki.
Yine bir santra boost.
Yine Santa bug'ı.
Ama olmayacak bu sefer.
Evet, bir santra boost ama Duffy, Duffy, Rummenigge.
Ne oluyor lan?
Aa bak bak oradan çok basit hata yapmış orada rakip.
Evet.
Bir dakika geri alalım abi.
Rakibin rakip burada rakip rakibin yani bu abiyane tabir kullanacağım ama çöp bir oyuncu olduğunu gösterir.
Bir dakika bir geri bakalım. Orada normalde.
Çünkü ezber oynuyor. Bu tarz bir durumda R bir ve
Ezber olmuş. Ezber oynamış rakip.
Aynen ezber oynamış.
R ikiye aynı anda basarak, bunu siz seyirciler zaten biliyorsunuzdur ama yani rakibin bilmediğini düşünerekten burada ona bir tavsiye, eğer izlerse bu videoyu, R bir R iki aynı anda basarsan süper iptal diye bir komut var.
Aynen öyle.
Arada kullanabilirsin.
Bu arada Duffy var Furkan'da. O da bilgimi çekti Fu- Tarık.
Furkan'dan da yanlış bir tercih.
Aynen. Furkan orada da...
Yo, ben Açıkçası, e, Furkan'ın yani bu tarz bir rakibe karşı önemli stoperlerini yormak istemediğini düşündüğüm için tabii tabii önemli bir stoperini hiç yormaya gerek bile duymadığı için Duffy'yi oynattığını düşünüyorum.
Rotasyon mu yaptı diyorsun? Furkan zaten Lewandowski'yi sevmez. Orada fantezisini oynatmış orada galiba.
Evet, Lewandowski de
Gerek.
muhtemelen piknik yaparken hat-trick yapmıştır diye düşünüyorum. Rakip arkası dönük paslar deniyor. Acaba PES on üçe girecekken yirmi bire mi girdi rakip? Hani çünkü saçma bir oyun tarzı var ama. <clears throat> Rummenigge faul var mı?
Orada faul yok mu? Faul yok, vermedi hakem.
Yok. Ben de faul diye
Neler oldu orada?
<clears throat>
düşünüyorum. Roberto Carlos düz yolda yürüyemiyor bu arada. O dikkatimi çekti. Marcelo topu aldı.
Kırmızı kırmızı takım ne kırmızı geçisi.
Yalnız Furkan çok rahat oynuyor. Farkında mısınız beyler? Furkan çok rahat oynuyor oyunu.
Evet. Lewandowski'nin üzerinde seksen beş tane insan olduğu için diğer
Ee, Becker.
Ha beş mi geliyor?
oyuncular bomboş kalıyor. Beckham köşeye R iki
Oo, güzel, güzel. Temiz gol.
Tertemiz.
tertemiz bir gol.
Aynen öyle.
beş oldu. <clears throat> Evet, delik biraz genişliyor sanki ama.
<clears throat>
Rakip takım ileri aldı. Bu bununla ilgili bir tabir var ama mahalle yanarken bir birey saçını tarıyormuş ama. Kante rakip orta sahada top yapmaya çalışıyor. Evet.
Güzel kesti bir yere.
Bir ara çok temiz kaydı. Hem sahada hem oyun içinde.
Evet, buradan Levent'e selam gönderiyoruz. O da
<chuckles>
Aynen Levent, Levent. Kayma konusunda usta.
Levent Tecer, kaymaların kralı.
Burada evet önde kalmış ama
hayda.
Oliver Kahn için zor bir toptu bu arada. Onu da zor kurtardı.
Bir dakika, rakibin stoperleri Van Dijk'le Maguire mi sadece?
Maguire var aynen, başka yok herhalde.
Evet, buradan dediğim gibi rakibin oyuncu bilgisinin ne kadar zayıf olduğunu görüyoruz burada.
İlk yarı beş iki güzel. Aslında Furkan bayağı ezmiş.
Maguire arkasından köpek kovalasa ben yürüyerek geçerim yani.
Belki de belki de rakibin elinde yoktur diyelim. Bir de oha, bir de normal Maguire mi o?
Bakalım. Normal Maguire kanka.
Normal Maguire gibi duruyor.
Aynen normal normal Maguire.
on beş seviye. Aynen normal
Evet.
Pogba forvete geçti.
Maguire.
Ne oldu? Furkan çıkmış burada. Pogba'yı forvete alınca rakip.
Aynen. Bir ileri alalım bakalım. Evet, ikinci yarı başladı şu an arkadaşlar.
Evet. Furkan Rummenigge'yi falan çıkartacak sandım ben. Gerek hani ilk yarı sözümüz.
Yani ben, ben olsam çıkartırdım hani yorulmasın, gerek yok adam.
Yalnız bakalım
beş iki zaten rakip takımı şu anda ileri almış can havliyle.
ileri aldı geri rakip.
Ne diyorsun Tarık? Buradan bir comeback derken ne
Oo güzel pas, güzel pas.
Tam
oluyor?
Oo pazar, pazara
Oy!
Ay bir, bir, bir
yolladı.
Ah be!
Bir dakika.
durdurabilir miyim? Bir, bir geri alabilir
Bir geri
Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
miyiz? Bir geri alabiliriz.
alalım kanki.
Pardon.
Durdurayım hatta.
Bir dakika geri al. Evet evet.
Dur, kapı çaldı. Carlos bizim eve geldi. Ananı sikeyim Carlos.
Evet. <chuckles>
Oy bak. Burada iyi yatırmış beyler.
Roberto Carlos.
Burada güzel yatırmış ama. Pazara göndermiş. İki ekmek al gel demiş re- resmen Carlos'a.
Carlos Musa Gil'in eve gelmiş.
Şuraya bir
Ay orada atsa keşke gole çok güzel gol atarmış ama.
Şöyle bir slow-mo yaparsın artık Mahsen.
Tamam, tamamlamış mı? Oo, tamamlamış.
Rummenigge
Aa, gol olmuş, gol olmuş lan.
Evet. Evet evet.
Kaç oldu oğlum bu arada? Sayamadım ben.
altı iki, evet. Ben rakibin yerine olsam bu saatten sonra zevk almaya bakardım.
Evet.
Yani bazı şeyler kaçınılmazsa çünkü zevk almaya bakmak gerekiyor.
Yine bir boşluk.
Oo, Lewandowski.
Oliver Kahn, evet.
Yine arkası dönük paslar.
Lewandowski biraz daha hızlı olsa kanki yedinci gol kaçırmaz.
Oy güzeldi.
Artık fetiş deniyor.
Oy.
Ah.
Evet.
Bir bakacağım oraya bir daha.
Artık Furkan arkadaşımız
Bir dakika. Bak şu Lewandowski şurada biraz daha hızlı olsa kanka atarmış yedinci golü. Şurada.
ya dediğim gibi işte Furkan arkadaşımız hızlı oyuncularını yormaya ihtiyaç bile duymamış ki zaten Oliver Kahn'a antrenman yaptırmaya başlamış bir süre sonra.
Bak bak bak. Aynen aynen. Furkan rahat oynamış bu maçta. Çok rahat oynamış arkadaşımız.
<clears throat> Bakar mısınız ne kadar boş savunma?
Hı hı. Çünkü takımı...
Oyuna yeni başlayan birisi elini full karede tutsa bile bu kadar boşluk vermez yani. Bu kadar boşluk vermek de gerçekten büyük bir başarı. Merak ettim nasıl oluyor acaba?
Yine aşağıda boşluk.
Ay o yine bir güzel güzel.
Bir çalım. Bir dakika, bir dakika. Geri alır mısın? Bissaka beyni F P S drop yedi orada.
Bir saniye.
Ben onu tekrar izlemek istiyorum.
Bakalım. Bakalım beyler.
Tekrar.
Ay.
Lewandowski'nin çalımında evet, Bissaka şurada bak.
Bakın bakın burada gitti.
Ne oluyor lan? Top nerede bir bakışı attı.
Aynen.
Bir F-, F P S
İşte
Gol oldu mu?
drop
Ah.
bak burada burada
yedi orada.
Bak Furkan harbiden fa- fanteziye kaçmış orada.
burada direkt bak burada Furkan şimdi tam oyun birincisinde kardeşim bak şurada bunu yapıyorsun tamam mı kardeşim? Şurada R iki gömmen lazımken daha burada açma deniyorsun bak kanka.
Oğlum ne gerek var Mahsen'le? Yediği mi atsın adamın? Ne, ne beş?
Kanki adam gole gidiyor yani.
Ya ben, bence burada Furkan arkadaşımız iyi niyetinden dolayı yani rakibi daha fazla yerin dibine sokmayayım.
Orada
Zaten altı tane atmışım. yedi de girecekse böyle girsin, girmeyecekse girmesin mantığıyla.
aa, bilmiyorum. Ben olsam direkt R iki gömerdim orada yani Furkan'ın yerinde olsam. Neyse o da
Furkan aklınca şov yapmaya çalıştı orada, yapamadı.
Evet, aklınca şov yapıyor aklınca.
aynen bence de şey yapmaya çalış. Aynen. Neyse Furkan da bu şeyini söylemiş olalım. Eksi yönlerini söylemiş olalım.
Furkan'ın bir hatası. Evet.
Aynen. Çünkü sonuçta yorumlamamız için gönderdim maçı bize. Biz de yorumlayalım.
Rakibin ben açıkçası PES'in mekanik rakip bu arada kayıyor ama oyunda başkası
Ay.
Hayda ne oldu?
başkasına evet evet. Rakip sahada Furkan'a kayıyor ama skor tabelasında tam tersi bir durum.
Evet.
Furkan'ın kaydığını görüyoruz altı iki skor şu anda.
Evet bu arada bundan sonra maç yorumlamanızı
Dediğim gibi
Oy.
isteyenler gönderebilirler bize.
Aynen arkadaşlar.
Mahsen demiş.
Bundan sonra yorumcularımız Tarık Aslan ve Musa'nın e, katkılarıyla sunmuş olduğumuz e, maç analizlerini gönderebilirsiniz arkadaşlar.
kesinlikle.
Her türlü maçınızı yorumlarız. Sıkıntı yok o konuda.
Gayet objektif yorumlamaya
Burada durdu. Buraya geçeriz.
Objektif.
çalışıyoruz bu arada.
Evet, burada ne olmuş bakalım.
Ama, ama dediğim gibi şu anda seyir zevki açısından yani tek taraflı bir mücadele dönüyor şu anda.
Evet.
Evet, artık ka- karateye döndü olay.
Tek tek kale maç gibi oldu şu anda sanki.
<clears throat>
Buradaki Furkan'ın maç sonunda kaç şut çektiğini merak etmeye başladım ben.
Dediğim gibi
Aynen ben de.
Oradan gol atacağını mı zannediyor abi rakip?
Beckham evet, yeryüzündeki tek akıllı arkadaşımız galiba.
Hı hı.
Kapattı köşeye vurmayı denedi.
Yine kaçtı.
O Rum, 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 Rummenigge'ye bak.
Ya bu dünyada bu tarz bir gol yok. Eğer farklı bir gezegende bunu deniyorsa, arkadaşımız meraklıysa bunu gidip Jüpiter ve Uranüs serverlarında deneyebilir.
Evrende diyorsun yani.
Evrende diyorum evet. Evren, kainat.
Fark etmiyor diyorsun yani.
Ya bu arkadaş çünkü bu oyunda bu serverda biraz zor. Belki Jüpiter ve Uranüs'te biraz birinci olma şansı
Tam öyle derken
Ay.
olabilir derken evet golü
Evet. Evet.
aa, evet, golü buldu
attı.
Orada Furkan hatası var.
yakalanmış.
Evet Furkan orada.
Kırmızı rakip golü buldu.
altı üç oldu.
Biraz basit bir gol oldu ama olsun.
Ronaldo
Furkan sanki defans yapmakta mı yoksa defans oyuncularından biraz sıkıntı yaşamış arkadaşlar. Onu biraz konuşalım.
Furkan defans yapmıyor ki zaten şu an.
Yo, yo yapmıyor da defans
defans yapmıyor çünkü hücum yapmaktan defans yapmaya ender gelişen Osasuna atakları gibi geliyor rakip.
Evet, çok nadir geliyor rakip.
<laughs> bir yere git. Bir yere yedi aldı resmen orada bak bak.
Bir ara ver lan şu topu dedi.
Bak işte orada bak beyler. Şurada Lewandowski'nin orada niye oraya verdi anlamadım bak Furkan'ı. Bir daha izleyelim beyler. Bakın şimdi. Bak şurada Lewandowski topu aldı ayağına bak yukarı atıyor. Keşke oradan direkt aşağı atsa.
Burada bu, burada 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 olması gerekeni söyleyeyim mi sana?
Hı hı.
Burada Lewandowski ile bir kare X, tamam mı?
Aynen, aynen.
Şu an olduğu yerde.
Ya da bir ya da bir çift vuruş.
Lewandowski ile bir hayır hayır olduğu yerde kare X L bir ile Rummenigge'ye pas verip Lewandowski'yi içeri kaçıracak ve gol.
Evet. İşte onu yapmamış arkadaşımız da. Orada bir eksi yönünü var Furkan.
Ama yani maç altı üç olduğu için
Adam artık sallamıyor gerçi. O da haklı.
ya açıkçası biraz salmıştır.
O da haklı. Evet.
Orada biraz salmıştı.
O da salmış aynen.
Normaldir.
Ya ben o.
Rakibin takımı hala ileride. Kaleci Mandan da siyah tenli beyaz dişleriyle çıktı topu aldı.
Evet.
Messi, Beckham oradan biz gördük.
Güzel, güzel gördü Beckham'ı. Güzel gördü. Evet güzel gördü.
Van Dijk.
İşte o yanlış bakın. Or bir daha bakalım o pozisyonu beyler. Şimdi şurada Beckham'la veriyor. Bakın. Şurada pas atsa zaten direkt aşağıya. Lewandowski değil mi bu? Kaçan. Şurada atsa yine yani her türlü goldü ama.
Evet. Ya burada geriye doğru bir kare X yapsa rakip muhtemelen yine biz, bu sefer bizim eve gelebilirdi Van Dijk. Ama olmamış.
Evet, Carlos bizden gitmiyor bu arada.
<laughs> Dediğim gibi rakip oyun mekaniklerinden çok uzak bir oyun sergilemiş.
<laughs>
Pogba. Rakip hala bir şeyler deniyor.
Nasıl farkı indirebilirim derdinde galiba rakip.
Ama bu saatten sonra çok geç değil mi?
E, bu, bunun abiyane tabirle saat altı üçten sonra takım ileri almak sıçtık Nuri bez getir diye bir tabir.
Tabii canım bu saatten. Bir de yani altı gol atmış biri comeback yemez bence bu oyunda.
Yani.
Evet yani altı sıfır bu oyunda altı sıfırdan çünkü hani altı hadi üç değil altı sıfırdan bile comeback gördü bu gözler ama rakip
altı gol.
Yani.
bunu yapabilecek potansiyelde değil.
Var mıydı öyle, öyle bir şey var mı?
Var var.
Evet evet öyle gördüm ben.
Ge- Ben de görmüştüm
Oha.
Hat
kanka. Bir videoda görmüştüm. Geçen sene falan on- yirmi yedide.
bir Bir, evet evet
Bir videoda vardı.
Bunu bana linkini atın videodan sonra izleyeyim, merak ettim.
altı altı sıfırdan altı sıfırdan bir comeback olayı var.
Hatta şey demişlerdi yorumlarda. Demir olsa erir yazmışlardı kanka yorumlara, öyle görmüştüm ben.
Çünkü çok merak ettim şu an. Sonra izleyeceğim.
Neyse biraz ileri alalım bakalım. Evet, dakika seksen bu arada arkadaşlar.
Daha gol olur mu sizce?
Bence birkaç tane daha olur herhalde.
Furkan biraz fanteziye kaçtı gibi.
Ben daha maç izlemedim beyler.
Evet.
Hiç izlemedik biz maçı, direkt yorumluyoruz yani.
Fanteziye kaçmazsa daha golü var bence.
Derken bomboş.
Çünkü defans yok. Pepe bomboş.
Oo evet.
Aşağıya
Ver, ver
Güzel.
atar mı?
aşağı.
Ma- Ay belini kırdı
Attı. Matuidi.
Ay.
resmen Oliver Kahn'ın. Bir dakika.
Oliver Kahn. Evet, Oliver Kahn beyin şavkıması geçirdi. Kısa süreli bir şok.
Belini kırdı adam resmen ya. Bak bak bak. Ay. Oliver Kahn
Ama Oliver Kahn'a da
Oliver Kahn o
bezmiş.
hak verin. Beyler beyler. Oliver Kahn'a da hak verin. on beş şut bana gelse benim de benim kırılır.
Doğru. Doğru.
Aynen aynen.
Yani altı tane yemiş.
on beş tane oldu.
altı tane yemiş. yedinciyi de içeri almış artık.
Aynen.
Yeter amına koyayım demiş yani.
Dediğim gibi hani
Adam bezmiş.
Aa, kırmızı takım etkili geldi.
rakip yine en, en, ender gelişen Osasuna atakları.
Olmadı.
Bak Messi top ayağına atsa orada giderdi ama gidemedi.
Yani ben yurt dışında bulunmuş bir insan olarak birçok farklı kültürü görmüş birisiyim. Ya bu rakibin oyun tarzı böyle, ben çok böyle bu arada cümlemi yarıda kestim.
Evet.
Messi bir kare X.
Ay ay çok güzel.
Ay.
Oliver Kahn aldı.
Ay.
Messi dışarı attı.
Bir daha izleyelim pozisyonu beyler.
Evet.
Bakın bakın.
Maguire'in koşusuna bakalım burada.
Yalnız Oliver Kahn iyi yatırmış yine, bak bak bak.
Maguire.
Pozisyon bitti.
Oli, Oli...
İkinci pozisyon geldi. Orada bir kontrol edip vurabilirdi aslında.
Aynen aynen. Çok hızlı davranmış orada. O da bir eksi yanı.
Dediğim gibi cümlem yarıda kaldı.
Evet.
Ben dediğim gibi, e, Amerika kıtasına gitmiş birisiyim. Asya kıtasında özellikle Mısır'ı ziyaret etmiş birisiyim. Yani orada çok fakir insanların, özellikle çöldeki çadırdaki berberlerin bile zor imkanlarla PES oynadığına şahit oldum. Ama çöldeki çadırdaki berber bile internet piramitlerden bile çekseler şundan daha iyi bir mücadele sergilerdi rakip
Evet. Evet, güzel gol.
Derken derken sekiz var.
oranla derken sekiz üç oldu.
Güzel oldu o. Yalnız burada gol
Yapma Volkan,
Rakip,
sevinci yapıyor.
yapma ya.
evet.
Şey yap, yapma, gerek yok ya.
<laughs> Yalnız bu ne bu, bu ne nefrettir abi, buna bakar mısın be ya?
Rakibimiz korner bayrağını
Sevinçe gerek. Gerek
Şov yapıyor
tekmeledi.
var mıydı sevince sizce?
bence. Şov yapıyor bence. Bu bak bak.
Gerek yok.
Ne gerek var şimdi buna Furkan?
Artık yani rakip de hani muhtemelen şey, hani Pepe defans yapın lan artık diye karşı takıma sinirlenip vurdu.
Nefret kusuyor adam resmen.
Hani yeter artık, gol atmaktan yoruldum, sokacağım artık, defans yapın lan edasıyla vurdu.
Furkan'ı bu maç beğenmedim. Furkan çok gol kaçırdı.
Aynen.
Çok gol kaçırdı.
Bir gol daha gelir mi beyler?
Evet, şu an on bir on iki olabilirdi.
Bir gol daha gelir mi sizce?
Yani süre yok gibi duruyor. Gelmeyebilir.
Artı dört verdi hakem.
Rakibimiz şu anda galiba rakibimiz evet rakibimizin beyni F P S drop yedi.
Gelmez artık.
Ulan ne oluyor acaba falan. sekiz yedik. Delik açıldı. Böyle düşünüyor muhtemelen. Vieira, Pepe, ra-,
Yine yine mi?
Ay.
Yok artık.
rakip
Offside.
Offside yok orada.
bir dakika bir, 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 bir durabilir miyiz?
Offside, offside.
Tabii kanki.
Bir, bir geri alabilir miyiz? Bir o kayma anına geri alabilir miyiz?
Kayma mı oldu orada?
Burada
Hayda.
Şurada.
evet, burada bir kayma var. Evet, bu sefer
Evet, buradan Levent'e selamlar.
Şurada. Bir dakika.
<chuckles> Buradan Levent'e selamlar.
Bir daha açalım kanki. Bir daha açalım o kayma pozisyonunu. <laughs> Şurada bir kayma olmuş.
E, orada şu an bakarsanız yatar pozisyonda koşamıyordu arkadan bak.
<laughs> Aynen. Aynen.
Yorulmuştu zaten.
<laughs> Maguire herhalde.
Arkadan koşamıyordu.
Aynen. Yalnız o dakika doksan iki oyun durdurdu.
Rakip Evet.
Ne yapıyor bunlar?
Hayda. Bir dakika bir dakika.
Rakip
Furkan hile diye mi attı bizi acaba?
Rakip Rakip hile mi yaptı acaba? Ya gerçi muhtemelen
Lan bak yine Furkan yine şov peşinde. Bak, değişiklik yapmaya çalışıyor sıfır değişiklikle.
Herhalde maçı çevirecek düşünüyor herhalde rakip.
Evet, rakip
<laughs>
Comeback atacak rakip herhalde burada. Öyle düşünüyor arkadaş.
rakip hile mi deniyor acaba diyeceğim de evet muhtemelen yani sek-, hile programı sekiz üçe ben de bir şey yapamam dedi hile programı ve çalışmadı muhtemelen.
Evet arkadaşlar, herhalde bence bitecek burada maç. Aa, Berka
Yok artık.
Derken Bergkamp, Messi kaçtı, bomboş pozisyon.
o derken o ta, a, gol gelir mi?
Oliver Kahn çıksam mı çıkmasam mı lan dedi. Oliver Kahn çıksam mı çıkmasam mı dedi.
Evet.
Ama orada beş dönüm arazi boşluk verirsen golü yazarlar.
Evet. Evet arkadaşlar.
dokuz oldu.
dokuz üç.
Bu arada maç, maç bitti ama biz futbol maçı yorumlamak için gelmiştik ama dokuz üç skorla biraz basketbol maçını yorumlamış gibi olduk.
dokuz üç. Vay be. N B A gibi oldu sanki ya. Evet arkadaşlar, istatistikleri burada
Ee,
Oha, beş kurtarış
arkadaşımızın.
bu arada bu, bu, bu tarz bir maçlarda bir öneri daha.
var bir de.
Eğer evde yalnız yaşayan bir bireyseniz yani bu tarz, e, abiyane tabirle yine kolsuz ve kötü oyunculara karşı farkı açtığınız durumlarda bir yandan yemeğiniz, yediğiniz yemeğin bulaşığını yıkarken diğer yandan kolu ayağınızla kontrol edip yine rahat bir sonuçta galibiyete ulaşabilirsiniz. Ki zira muhtemelen benim köpeğim var bir tane. Ben köpeğimi çok eğitiyorum ve aynı zamanda beraber P E S oynamaya çalışıyoruz.
Yapma, özür dile, özür dile Tarık.
Köpeklerden mi? <chuckles> altı üçten ve altı üç olduktan sonra muhtemelen aşağıdaki köpeğime belli başlı komutlarla kolu versem yine bu maçı galibiyetle sonlandırırdı. Çünkü rakip, ya ender gelişen Osasuna atakları bile bu kadar engel ender gelişmiyordu muhtemelen.
Ya, ya şimdi şöyle, rakip on sekiz tane şut çekmiş, resmen ezmiş yani rakibi Furkan. Bence güzel maç yap- çıkartmış kendisi.
<clears throat>
Helal olsun arkadaşımıza.
Dediğim gibi rakibin isminde de YouTube var ama dediğim gibi daha
Tebrik ederim Furkan'ı. Dadaşı.
Şey atak tepkileri.
önce hiç daha önce hiç duymadığım bir rakip ama herhalde böyle bir maç oynamış olsam bırak YouTube'u, evi barkı kapatır, bohçayı alır kaçardım yani.
Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, bu da böyle bir maçtı.
Evet arkadaşlar. Ee,
on sekiz şut, yüzde elli sekiz topla oynama, top kesmede çok büyük bir us-, üstünlük.
aynen. Aynen.
Rakibimizin, burası çok önemli. Rakibimizin oyundaki en büyük üstünlüğü en altta kurtarış.
Kurtarış.
Oliver Kahn'ın beş kurtarışı var.
Bir de faul var kanka.
Evet.
Faul de üstünlük var. Kaymadı falan.
Küçük bir maç değerlendirmesi alırsak Musa Bey, rakibimizin oyununu nasıl buldunuz ve Furkan'ın oyununu nasıl buldunuz?
Evet abi. Evet kardeşim.
Kısa bir değerlendirme.
Ben aslında evet.
Evet kardeşim.
üç üç skorlu rakibin oyununu yani defansif olarak hiç beğenmedim. Zaten defansı beceremediği gibi topu Furkan'a verdi sürekli. iki sıfır olduktan sonra takımı geriye almasından da gördük.
Evet.
Furkan'a da Furkan'a da bir hatası var. Çok gol kaçırdı yani. Biraz daha sakin olsa maç on iki on üçe gider de gerek duymamıştır belki de.
Aynen.
Evet, yani ben rakibin oyun tarzı biraz iki sıfırdan sonra takımı full geriye çekmesi ne dair atalarımız her zaman doğru sözler söylemiş. Aman ayranım dökülmesin, aman tatsız olaylar yaşanmasın
Evet.
diye düşünüp evet, daha fazla farka gitmesin demiş ama yani daha ne fark olabilirdi?
Ama git.
Dediğim gibi buradan Furkan arkadaşımızı tebrik ediyorum. Rakibe de buradan nacizane bir önerim.
Aynen arkadaşlar.
Yani kardeşim bu dünyada olmuyor demek ki. Farklı <laughs> evrenlerde, farklı kainatlarda, farklı gezegenlerde. Umarım bu oyunda başarı elde edebilirsin. Çünkü bu oyunda bu dünyada yok. Kurtarmaz.
Evet arkadaşlar. Tarık'a teşekkür ettik. Musa'ya teşekkür ettik bu arada yorumlar için.
Ne demek, ne demek. İnşallah daha çekişmeli maçlar bekliyoruz.
Ee, Furkan'a da teşekkür... Fur...
Mahsen sözünü kestim.
Aynen arkadaşlar. Furkan'ı tebrik ediyoruz bu arada. Sizin de maçınız varsa arkadaşlar yorumlamamızı istediğiniz Tarık ve Musa'nın bize videoyu gönderebilirsiniz. Destekte bulunabilirsiniz bize. Biz de maçınızı naçizane yorumlayabiliriz. Bugünlük arkadaşlar bu kadar. Kendinize çok iyi bakın.
Ve ilerleyen günlerde şunu da sürprizini vereyim. Ee, ilerleyen günlerde dediğim gibi köpeğimin oynadığı maçı da yorumlamayı planlıyorum.
<laughs>
Çünkü şu, bu maç zevk vermediğini düşünüyorum. Bana vermedi. En azından daha dişli bir mücadele olduğu için köpeğimin oynadığı maçı da yakın bir zamanda yayınlarız diye düşünüyorum. Herkese, izleyenlere teşekkürler.
Umarım kankacığım. Teşekkür ederim arkadaşlar.
Kendine teşekkür ederim.
Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hadi hoşça kalın. Bay bay.
Hoşça kalın.